Mardinli'nin enerji bedenini benim giydiği benim enerji bedenimi kendi enerji bedenine çevirip daha sonra gelip benim kendi bedenim üzerinde patlattıktan yaklaşık 2 gün sonra geçirdiği evrim olaylarından sonra, yani yaşadığı olaylardan, işte kardeşimi giymesi, beni giymesi, çocukluğumu yaşaması ve bir takım olaylardan sonra bugün zannedersem üçüncü gün olması lazım. Üçüncü günü yaşıyorum o olayın üzerine. Ve bugün en son 2015 darbe girişimi için, hani oyunlar için tutulan, daha doğrusu darbe girişimi mi bilmiyorum. Şimdi restorantın açılma sebebini bilmiyorum. 2014'te kurulan restorantın oyunlar için, çünkü en büyük oyunu orada yaptılar. Yani bu işte Kara İttifak'ın ayağının bir tanesini bu Arap Baharı oyunları için kurdukları yer burası. Oranın üstünde Yunan Kilisesi var. Ve canları oraya düştüğü zaman daha önce İstanbul'a, Ankara'ya yerleşmeye gitmiştim. Ve bu oyunların oynanacağını ve o restorantı gördüğüm zaman, rüyamda görmüştüm çünkü o restorantı. O restorantın gördükten sonra işte babamla konuştuktan sonra İstanbul'da yeni bir restoran açacağını, geldikten sonra İstanbul'a birkaç dini yeri ziyaret etmek istedim. Hani şansım açılsın, böyle bir ne bileyim işlerim yolunda gitsin diye. Bir tane gittiğim yerlerden bir tanesi eski Yunan bir müzesi var Fatih'te. Ya zaten oraya gittikten sonra olayların şekli çok fazla değişmeye başladı. Daha sonra bundan dolayı zannedersem Yunanlılar bu oyunu oynayanları hani bu oyundan kestiler birçoğunu. Ama daha sonra yani şey olmaya başladı. Bu bir ritüele dönüştü. Her işte bu şekilde enerji bedeni giyip işte beni vücudumu kullanıp ailemin işte sazından geçip ailemi tekke olarak, tekke ve şeyhi olarak gösterip daha sonra bu işte bunu bir saz kurup sazdan geçtikten sonra en son işte Yunan kilisesinde azizlik veriyorlar. Azizlikle beyninizde sizin devamlı etrafınızda sizin yararınızaymış gibi konuşup aslında hiçbir yararınız olmayan sadece konuşma sesleri takıyorlar. Bu ilk başlarda çok benimsemeyle alakalıydı, konuşma değildi ama daha sonra zannedersem Yunan Kilisesi'nde de, Samatya'daki Yunan Kilisesi'nde de farklılıklar olmaya başladı. Çok konuşmalara başladılar ve özellikle bunu konuşmak için şöyle bir enerji adam sistemleri var. Dudaklarını ağzını, mesela bu kel adamın, kel adamından işte gördüğüm kadarıyla anlatayım. Ayaklarınıza dudaklarını eşitliyor. Yürüdükçe konuşmuş sayıyor ya da işte böyle farklı şeyler var, farklı olaylar var. Ya, iyi günler dilerim.